Merhabalar. Menopoz döneminde hormon replasman tedavisi ile ilgili bildiğiniz üzere çeşitli tedaviler uygulamaktayız. Bununla ilgili çok fazla soru almaktayım. Bu sebeple de sizlerle bazı bilgilendirmeleri paylaşmak istedim. E, menopoz tedavisi, özellikle menopoza giren bir kadında herkese hormon replasman tedavisi uygulanmalı mı? Herkese hormon replasman tedavisi uygulamıyoruz elbette ki. Fakat özellikle kırklı yaşlarda veya kırk yaş öncesinde menopoza girmiş bir kadında şikayetlerini hem azaltabilmek adına ateş basması gibi bir takım ciddi anlamda hayat kalitesini bozan şikayetlerini azaltabilmek anlamında hormon tedavisi uyguluyoruz. Onun dışında da yapılan son çalışmalar göstermiş ki bir kadın kırklı yaşlarda menopoza girdiyse eğer, bu insan ömrüne baktığımız zaman yetmiş seksenli yaşlarda özellikle e, beyin fonksiyonlarında gerileme saptanmış. O sebeple de bizler mutlaka özellikle kırklı yaşlarda veya kırk yaş öncesinde menopoza giren kadınlarda hormon tedavisi uygulanmasını tavsiye ediyoruz. Hormon tedavisinde sıklıkla tercih ettiğimiz yöntem biyoeşdeğer hormon tedavisidir. Biyoeşdeğer hormon tedavisi dediğimiz şey vücudumuz için uygun, vücudumuzun fizyolojisine uygun hormonların tercih edilmesidir. Bunlar kesinlikle sentetik hormonlar değiller. Dolayısıyla da yan etkileri neredeyse yok denecek kadar azdır. Kişide eğer bu hormon tedavisinin başlanmasına bir kontraindikasyon, yani engel bir durum yoksa o durumda da tercih ettiğimiz yöntem biyoeşdeğer hormon tedavisidir. Peki ne kadar süreli uyguluyoruz? Özellikle beş yıl, son yapılan çalışmalar der ki beş yıl hormon replasman tedavisi bir kadına uygulanabilir. Daha sonraki süreçte de on yıla kadar da opsiyon bırakmışlardır. Dolayısıyla biz beş yıl güvenli aralık olarak değerlendiriyoruz bu süreci. E, hormon tedavisinde kullandığımız biyoeşdeğer hormonlar ağızdan kullanılan ilaçlar değildir. O sebeple de biyoeşdeğer hormon tedavisi uygularken öncesinde çok detaylı e, bir kontrolden de geçiriyoruz. Ne gibi kontrollerimiz var? Bir kere biyoeşdeğer hormonların vücudumuzda bir yan etki oluşturma ihtimali yoktur. Bizler bunu biliyoruz. Çalışmalar da bunu kanıtlamıştır. Fakat özellikle meme dokusu da hormon hassas olduğu için üç dört milimlik meme kitleleri, bunlar iyi huylu veya kötü huylu olabilir. Yaptığımız hiçbir testte saptayamıyoruz. Bunlar hormon duyarlı oldukları durumda da bizler onların hormon vermemizle beraber büyüme ihtimalleri olduğunu biliyoruz. Bu sebeple de ilk iki sene boyunca altı ay arayla mutlaka meme ultrasonu takibi tavsiye ediyoruz. Bu sebeple de hormon başladığımız hastalarım ve danışanlarım bilirler zaten altı ay arayla meme kontrolünden geçiriyoruz. Bunun sebebi dediğim gibi biz ilk başta mutlaka bir meme kontrolü yapıyoruz. Bir şey yok diyoruz ama üç dört milimin altındaki kitlelerde arada kalabiliyoruz. Onları da eğer biz hormon verip büyütüyorsak erken evrede yakalayabilmek için. Ama dediğim gibi hormonun kendisinin böyle bir kitle yapıcı veya bir kanser yapıcı etkisi olmadığını biyoeşdeğer hormonların yapılan çalışmalarla da biliyoruz. Bu yüzden sıkı takip öneriyoruz kişilerde. Hormon tedavisi uygulayabilmemiz için hormon tedavisi bir anti-aging'tir aynı zamanda. Anti-aging yöntemidir.
Dolayısıyla da anti-aging yöntemlerinde hayatınızı bir üst kademede daha kaliteli yaşama çıkartma çabasıdır hormon tedavileri verdiğimiz kişilerde de. Bu yüzden de hormon tedavisi kullandığımız kişilerin bir sigara kullanımı veya işte ciddi anlamda bir bağımlılık oluşturacak bir takım maddeleri kullanımlarını çok fazla istemiyoruz ve tavsiye de etmiyoruz. O yüzden işte bazen bu tarz sorularla da karşılaşıyorum. Hocam işte günde bir tane içsem, iki tane içsem yine de mi kullanamam? Hayır. Çünkü hormon tedavisi dediğim gibi sizin hayatınızı daha sağlıklı ve daha kaliteli yaşama çevirme çabasıdır. Ve bu anlamda vücudunuza zarar verdiğini bildiğimiz şeyleri çok fazla uygulamayı dahil etmek istemiyoruz. Yani burada sigara kullanımını istemediğimizi belirtmek isterim. Ee, onun dışında dediğim gibi emek vermemiz gereken bir süreçtir hormon replasman tedavisi. Hem hekim takibinizden mutlaka düzenli yaptırmanız lazım. altı ay arayla mutlaka takiplerinizi aksatmadan gitmeniz gerekiyor. Bunlar zaman zaman hem tedaviye başlarken istediğimiz kan tahlilleri var, hem de tedavinin gidişatı sırasında yaptığımız kan tahlilleriniz olacaktır. Bunlarla beraber düzenli olarak takibinize devam ettiğinizde hormon tedavisinin bir kadının hayatını daha üst seviyeye çıkarttığını bilmenizi isterim. E peki hormon tedavisi alamıyorum, işte meme kanseri geçirdim vesaire. Bu benim için çok mu büyük bir kayıp veya işte gerçekten ben beyin fonksiyonlarımı ilerleyen yaşlarda yitirecek miyim? Böyle bir şey de yok tabii ki. Yani çünkü hormon tedavisi alamayan kişilerde de böyle geri bildirimler aldığım için e, bunun da altını çizmek isterim. Hormon tedavisi bir kişiye uygulayamıyorsak da bir başka tedavi seçeneklerimiz de vardır. Yani bu e, beyin fonksiyonlarını daha iyi seviyede tutabilmek adına, vücudundaki şikayetlerinin oluşmaması adına pek çok tedavi seçeneğimiz var. Bunları da uygulamaya alıyoruz ama elbette ki hormon bir taşla üç beş kuş vurmaya yarar. O sebeple de bizim e, gerçekten bir kişiye gerekiyorsa ve o kişi de bunu uygulamaya adaysa, kendisi de istekliyse verdiğimizde çok da güzel neticeler aldığımız bir tedavi yöntemidir. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.